Acid rain caused by air pollution factors such as industrial wastes, fossil fuel gases is the fall of acidic chemicals to the earth in the form of rain, snow, fog, dew, or dry fog particles. This type of precipitation increases the acidity of the soil and negatively affects the ecological balance by disrupting the chemical balance of fresh water resources. Endüstriyel atıklar, fosil yakıt gazları gibi havayı kirleten faktörlerin neden olduğu asit yağmuru, asidik kimyasalların yağmur, kar, sis, çiğ veya kuru parçacıklar şeklinde yeryüzüne düşmesidir.
Yavaşlayıp.
Bu tip yağışlar toprağın asitliğini arttırır ve tatlı su kaynaklarının kimyasal dengesini bozarak ekolojik dengeyi olumsuz etkiler.